Her canlının ortak bir kaderi var. Hepimizin hayatta var olması gibi, bu dünya hayatında varlık sahnesinde boy göstermemiz gibi bir ortak değerimiz daha var. O da ölüm. Bütün canlının mükevvenata, Allah Celle Celaluhu'nun El-Hay ismiyle varlığa gelen her varlığın bir kaderidir ölüm. Sağlam kalelerde de yaşasak, bir kuytu köşede de var olsak bu dünyada ölüm gelip bizi bulacak. Çünkü Rabbimizin vaadi var. Almanya'da Nordkirchen Sarayı'ndayız. Nice kralları, nice emir sahiplerini burası ağırladı. Ama hani neredeler? Hepsi göçtüler. Tıpkı bizim yüz yıl sonra burada olmayacağımız gibi. Gelin bu hakikati Kur'an'dan dinleyelim. أَيْنَمَا تَكُونُوا يُدْرِكْكُمُ الْمَوْتُ وَلَوْ كُنْتُمْ فِي بُرُوجٍ مُشَيَّدَةٍ. Rabbim ibret almayı hepimize nasip eylesin.